Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. FIFA iki bin yirmi ile yine beraberiz ve kariyerimizin üçüncü serisini bugün hep beraber oynayacağız. Videoya geçmeden önce destek olmak için kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Evet, Beşiktaş deplasmandayız. Ligde oyuncular ısınıyorlar. Son hazırlıklarını yapıyorlar. Gördüğünüz gibi Galatasaraylı oyuncular şu an ekranda. Radamel Falcao, Luyindama ısınmalarını tamamlıyorlar ve maça geçiyoruz. Evet, her şey hazır. Dev derbi başlamak üzere ve oyuncular sahadaki yerini alıyor. İlk düdük geliyor. Burak Yılmaz oyuna başlıyor. Atiba Hutchinson, Donk. Gündüz oynanan bir maç. Nuri verdi pasını şimdi Ansu Fati. Fati Hurtado'ya doğru. Güzel bir pas. Devamı gelecek mi? Geldi ve bir vuruş. Hayır, hayır, hayır. Golü kaçırıyor Hudson-Odoi. Gerçekten müthiş bir pozisyon yakaladık. Çok iyi geldik ama Hudson-Odoi bunu cömertçe harcıyor. Caner Erkin. Onu Max Aarons karşılıyor. Caner içeri kat etti. Şimdi N'Koudou ortası Burak'a çarpıyor. Lens yanlış bir pas. Pas hatası Lens şimdi. N'Koudou geliyor. İçeri çıkartıyor ve Burak Yılmaz'ın golü. Gördüğünüz gibi orada bir pas hatası yaptık. N'Koudou, Burak Yılmaz ikilisi golü atıyorlar. Boş kaleye Burak Yılmaz golünü atıyor. Adem Ljajic, Kaş, Vitor Ruiz. Vitor Ruiz geliyor. Tekrar şimdi Adem Ljajic göbeğe döndüler. Etkili bir pozisyon. Atiba Hutchinson, Luyindama son anda müdahale ediyor. Adem Ljajic topu kapıyoruz. Malang Sarr. Güzel paslaşmalar. Çabuk çıkabilirsek tehlike. İçeri doğru güzel paslar. Radamel Falcao içeri çevirdi ve boş kaleye gol. Almada'nın pasında Radamel Falcao golünü atıyor ve maç on dördüncü dakikada bir bire geliyor. Gerçekten çok seri paslaştık. Güzel paslaşmalar çok iyi yerde. Gördüğünüz gibi orada Beşiktaş defansında hatası topu kaçırdı ve maç bir bire geliyor. Radamel Falcao. Güzel paslaşmalar şimdi. En sağa dön. Bravo. Ryan Ait Nuri. Nuri. Nuri'nin ortası gelmiyor. N'Koudou. Maç bu dakikalarda hızlandı. Bir, to-, bir o tarafta bir bu tarafta. N'Koudou şimdi. N'Koudou devam ediyor. Topu alamıyoruz bir türlü. Evet, Ryan Ait Nuri geldi savunmada. Topa müdahale etti ama bir hatalı pas. Vitor Ruiz içeri çevirdi. Burak Yılmaz çok kötü vurdu.
Şimdi Adem Ljajic çok çabuk geldi. Adem Ljajic önüne attı gidiyor. Adem Ljajic çevirdi topu Burak Yılmaz. Bir anda Adem Ljajic bakın aldı topu. Güzel geldi orada, önüne atıp gitti ve Burak Yılmaz bitiriyor iki bir. Atiba Hutchinson. Müthiş paslaşmalar. Beşiktaş yine etkili geliyor. Kaleci Meret. Topu kapıyoruz. Şimdi hızlı çıkabilir miyiz? Hudson Odoi. Hudson Odoi aldı topu gidiyor. Hudson Odoi. Falcao çıktı dışarı. Hudson Odoi çıkardı geriye. Lemina, Falcao. Neler yaptık orada? Saçmaladık ya. Malang Sarr. Malang Sarr şimdi Ryan Ait Nuri. Nuri çalımını attı şimdi. Nuri güzel bir pas. Thiago Almada. Almada Nuri'nin önüne doğru. Thiago Almada, Nuri paslaşması çeviremiyor içeri. Beşiktaş savunması giriyor araya. Şimdi Beşiktaş kontra atağı deneyecek. Atiba Hutchinson, Kaş, Vitor Ruiz, Lemina onu karşılayacak. Vitor Ruiz Lemina'yı da geçiyor. Tekrar geldi Lemina arkasından. Şimdi Adem Ljajic top önünde kaldı. Çok iyi yerde Ljajic, Burak, kaleci Meret. Hızlı çıkabilir miyiz şimdi? Maç çok tempo kazandı. Ansu Fati en sağda. Bravo, müthiş bir pas. Şimdi Fati geliyor. Ansu Fati eksen etrafında döndü. Bırakıyor. Almada bir şut, kaleci kurtarıyor. Bir daha Almada, hayır. Vida fırsat vermiyor. Gerçekten müthiş pozisyonlar. Top bir o kalede bir bu kalede. Ama golü bir türlü bulamadık. Hala Beşiktaş iki bir üstün. Luyindama'ya doğru gelmedi. Şimdi Hurtado, Ansu Fati, tekrar Almada. Almada'dan müthiş paslar. Hurtado güzel yere çıkardı. Lemina. Mario Lemina kırk ikinci dakikada maçı iki ikiye getiriyor. Gerçekten harika paslaşmalar orada, çok güzel çevirdik oyunu. Hurtado çevirdi, Lemina temiz bir vuruşla maçı iki ikiye getiriyor. Bravo Mario Lemina oyunu rahatlatacak mı şimdi? Lemina döndü eksen etrafında. Lemina'dan Thiago Almada. Almada bir vuruş dışarıda. Thiago Almada. Enkudu'ya. Enkudu'dan şimdi Hüsam Aor. Şimdi Oar. Pasını verdi Burak Yılmaz. Tekrar Oar'ın önüne. Offside. Şimdi Adem Ljajic. Adem Ljajic ile yine Beşiktaş geliyor. Ljajic hızlandı gidiyor. Adem Ljajic bir şut dışarıda.
Luyindama. Max Aarons. Max Aarons'tan Malang Sarr'a. Malang Sarr. Güzel bir pas. Radamel Falcao bıraktı Hurtado'nun önüne. Hurtado vurdu, kaleci bir daha vuruyor ve gol. Jan Hurtado maçı üç ikiye getiriyor. Gerçekten güzel geldik. Beşiktaş pozisyonları buldu ama bu sefer de golü biz bulduk. Falcao kurtuldu, bıraktı Hurtado ilk top kalecinin üstüne ve ardından golü boş kaleye atıyor. Almada çıkıyor. Atalay Babacan, Ansu Fati'nin yerine de Henry Onyekuru oyunda. Beşiktaş şimdi etkili geliyor. Atiba'dan Ensa, N'Koudou. N'Koudou geliyor. Ortasını yapıyor kaleci Meret. Zamanlaması çok iyi, bravo. Ve Hutchinson, Muhammed Elneny. Aldı Kevin Prince Boateng. Aor, Beşiktaş çok geveledi. Ama golü atıyorlar. Dakika seksen altıda maç üç üçe geliyor. Gerçekten Beşiktaş çok etkili geldi. Prince Boateng orada bir an topu kaybettiler hakimiyeti sandım ama N'Koudou golü atıyor. Lemina. Lemina açı arıyor kendine. Lemina topu verdi şimdi. Hudson Odoi araya geçiyor. Atalay Babacan çevirdi. Bir vuruş gelir mi? Gelmiyor. Top kısa kaldı orada. Golü atamıyoruz ama son bir atak şansımız daha var. Hudson Odoi. Falcao. Falcao çevirdi içeri. Hurtado korner. Son dakikada yükleniyoruz. Şimdi Atalay. Atalay'ın ortası, vur, tek vuruş tabi. Tek vuruş yapamadı. Kontrol etti ve maç üç üç berabere kalıyor Beşiktaş'ta. Harika maç. üç üç berabere kalıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde Bernabeu'da rakip Real Madrid ve yedek ağırlıklı bir kadroyla sahadayız. İlk düdük geliyor ve Real Madrid maça başlıyor Karim Benzema ile. Şimdi Sergio Ramos kaptırdılar. Jan Hurtado. Jan Hurtado, Hurtado bıraktı aradan. Seri topa yetişemiyor. Benzema. Benzema'dan çok iyi bir pas sağ kanada. Gareth Bale orada. Bale'in ortası. İndirtmeyin, bir vuruş. Kaleci Meret indiriyor seriye. Seriden Lemina. Lemina sağdan Hudson Odoi koptu gidiyor. Odoi'ye doğru bir orta geliyor. Hurtado bir kafa kalecinin kucağına.
Benzema, Gareth Bale, Casemiro, Gareth Bale. Kolesran müthiş bir pas. Gareth Bale'de top. Bale geçitmeyin. Bale vurdular ve kaleci Meret. Ansu Fati kenara açıldı. Ansu Fati. Ansu Fati geriye çıkardı. Seri aradan bıraktı. Hurtado ve gol! Bernabeu'da bir sıfır öndeyiz. Gol Jan Hurtado'dan geliyor. Gerçekten müthiş bir pozisyon. Çok güzel geldik. Çabuk çıktık. Fatih seri bıraktı aradan Hurtado ve köşeye bırakıyor. Hurtado bıraktılar topu. Andone. Hadi bakalım. Devam et şimdi. Ansu Fati. Fati'nin ortası. Orta geliyor. Hurtado kafayı vurdu ama nereye? Luka Modric de içeri doğru bıraktı. Toni Kroos, Karim Benzema. Real Madrid çok etkili geliyor. Benzema'nın vuruşunda gol geliyor. kırk beş artı birde Real Madrid beraberliği yakalıyor. Gördüğünüz gibi Benzema, Kroos harika paslaşmalar. Benzema köşeye bırakıyor. Real Madrid gerçekten kıpırdatmıyor bizi. Çok pres yapmaya başladılar bu dakikada. Casemiro bir vuruş, top dışarıda. Star ama Luyindama artık müdahale etmen gerekiyor. Müdahale etti ama yetersiz. Orta geliyor. Hudson-Odoi kalecinin kucağına bırakıyor. Geri. Gareth Bale. Real Madrid yine yakaladı topu ama kaleci Mere kurtarıyor. Bale. Bale'in ortası kafa vuruşunda Ramos topu dışarı atıyor. Hazard, Benzema çok iyi yere çıkardı. Kroos'un vuruşu. Kaleci Mere'de kalıyor top. Seri, Lemina, Onyekuru devam et oğlum. Onyekuru gidiyor şimdi. Çok çabuk geliyoruz. Onyekuru içeri kat etti. Henry Onyekuru düzeltti. Bir vuruş dışarıda. Mariano şimdi. Lemina. Lemina aradan bıraktı. Radamel Falcao vurdu. Kaleci kurtardı. Falcao. Top Falcao'da. Falcao'da. Falcao kaldırdı, arkaya geçmiyor. Kaleciden dönüyor. Gerçekten çok enteresan bir pozisyon orada. Ama pozisyona gole çeviremiyoruz ve maçta da son düdük geliyor. Evet, ligde Gaziantep deplasmanındayız ve maçı başlatıyoruz.
Evet, Gaziantep deplasmanında üç sıfır kazanıyoruz. Gollerimiz Thiago Almada, Hurtado ve sonradan oyuna girmiş Florin Andone'den geliyor. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Rakip kulüp Bruges. Gruptan çıkma mücadelesi vermeye devam ediyoruz. Takımlar ısınıyor. Evet, Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibimiz kulüp Bruges. Gruptan çıkma mücadelesi veriyoruz ve maça başlıyoruz. Max Aarons. Haydi Galatasaray diyoruz. Bu grup zorlu bir grup, eğer çıkarsak gerçekten bizim için iyi olur. Vanaken bıraktı sağ tarafa Sobol. Sobol'a Luyindama müdahale ediyor ama yine geliyorlar. Luyindama yerde kıvranıyor. Onlar devam ediyorlar. Top dışarıda. Gerçekten Luyindama'nın ayağı gitti. Eyvah. Eyvah, eyvah, eyvah. Bu pozisyonda Luyindama sakatlandı ve yerini Marcao Teixeira'ya bırakıyor. Gerçekten bizim için kötü oldu. Luyindama sakatlandı. Snagdros ortasını açıyor. Bir kafa Cagni, kaleci Meret kurtardı. Penaltı yakaladı. Mbaye Diagne ile kulüp vuruş şimdi. Geliyor bir vuruş, kaleci Meret. Bravo sana Meret, kurtardı. Bu anda ekrana geldi bu arada. Yine korner kullanıyor kulüp Bruges. Lemina yanlış yere indirdi. Cagni'nin vuruşunda kaleci Meret. Bakamıyor gerçekten. Ansu Fati iyi hareketlendi ama topu önüne bırakmadık. Şimdi Diagne. Van Agen. Diagne geliyor yine. Cagni'nin vuruşu dışarıda. Mbaye Diagne. Şimdi Lemina topu düzeltti, vurdu kaleci Mignolet. Gerçekten harika vurdu Lemina. Ama kaleci Mignolet. Şimdi Malang Sarr. Almada. Lemina. Falcao. Lemina. Bıraktı aradan. Hurtado bir vuruş ve gol. Jan Hurtado'dan geliyor gol ve bir sıfır öndeyiz dakika yirmi yedide. Uzun bir top. Top bizde kalıyor şimdi Almada. Almada'dan Ansu Fati. Fati indi şimdi çizgiye süratle. Fati yaptı ortayı, Hurtado. Mükemmel bir pas, Hurtado bitiriyor. Gol sevincini görüyorsunuz Hurtado'nun. Ansu Fati harika hareketlendi. Hurtado kendini kurtardı orada. Müthiş pas ve tek vuruşta golü atıyor. Şimdi Van Aken. Van Aken. Shivers. Van Aken arkasında kaldı Ritzin. Mbaye Diagne, kaleci kurtardı. Offside. Offside olması gerekiyor.
Evet, arka direğe doğru uzun bir top. Mbaye Diagne rovaşatayla çevirdi. Bir vuruş, kaleci Meret'te kalıyor. Şimdi Almada, Henry Onyekuru, Hurtado, Henry Onyekuru'nun önüne doğru. Onyekuru aldı gidiyor şimdi. Onyekuru gel geriden. Bir pas ve bitiriyor orada Andone. Gerçekten ben arkadaki Hurtado'yu bekledim ama gelmedi. Neyse ki Andone gecikmedi oraya. Gol sevincini yapıyor Florin Andone. Onyekuru çok çabuk geldi. Güzel de noktaya çıkardı ve Andone köşeye bırakıyor. Nuri. Ansu Fati. Fati bıraktı Nuri'nin önüne. Nuri. Nuri gidiyor şimdi. Nuri ortası. Bir kafa ama offside. Artık orada çıkarıyoruz. Bravo çocuklar. Şimdi Henry Onyekuru. Henry Onyekuru ikinci yarıda girdin. Artık koş biraz be. Henry Onyekuru. Onyekuru kaptırmıyor. Almada. Hurtado. Hurtado vurdu kaleci. Gerçekten iyi geldik yine ama kötü kaçırdık. Şimdi Snapdrox, Balanta kontra atağa geliyorlar. Snapdrox, Snapdrox. İsimlerini telaffuz etmekte biraz zorlanıyorum. Gerçekten değişik isimleri var ve şimdi fantastik bir pas verdi. Mbaye Diagne kapatamıyoruz. Balanta ve gol geliyor. Vanaken maçı üç bire getiriyor ve gol sevincini yapıyor Vanaken. Çok da sevinme. üç bir öndeyiz. dört dakika ne yapabileceksiniz? Şimdi Balanta, Diagne, Snapdrox yine geliyorlar. Çizgiye inmeye çalışıyor ama artık kapın şu topu. Şimdi geriye döndürdük iyice. Mata, Vanaken. Vanaken uzatmalar görünüyor artık bu arada maçta. Tau, Tau, aman Allah'ım, Tau astı topu resmen. Uzatma dakikalarında Tau topu doksana asıyor, görüyorsunuz. Mükemmel geldi. Bayrağımız kapatmış, golü göstertmedi ama güzel bir gol attılar. Maç bitiyor ve Kulüp Brugge'u üç iki yeniyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde yolumuza devam ediyoruz. Bir sonraki maçımıza Trabzon'la devam edeceğiz. Bir sonraki kariyer ama şöyle bir puan durumuna bakalım. yirmi altı puanla zirvedeyiz. Liderliği aldık gördüğünüz gibi. Şöyle baktığımız zaman da Ansu Fati ligdeki gol kralı, Radamel Falcao da listede kendine yer edinmeye başladı. Evet, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmayı da garantiledik. Real Madrid lider.
Biz ikinci sıradayız ve son maçımız formalite maçı Paris Saint Germain'le oynayacağız.
Evet.
Verilerimize bakarsak da Ansu Fati on yedi maç, on üç gol, üç asist gerçekten harika. Hurtado on beş maç, on iki gol, beş asist. Ondan sonra da Filo, e, Radamel Falcao on yedi maç, yedi gol, beş asist, yine güzel bir katkı gerçekten. Yeni transferlerimiz Hurtado ve Fati Falcao üçlüsü harika işler yapıyor. Thiago Almada da on dört maç, iki gol, beş asist, o da ciddi bir katkı sağlamış bize.
Yavaş yavaş taşlar yerine oturmaya başladı ve ligdeki konumumuzu da aldık. Şampiyonlar Ligi'nde yolumuza devam ediyoruz. Hatalarımızı azalttık. Biraz da ileride daha pratik olduğumuz zaman daha da güzel başarılı videolar çekeceğiz inşallah sizlerle beraber. Videoların devamını kaçırmamak için ve bize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Like atın. Hoşça kalın.